Selamünaleyküm. Gerçi güneşi de öne alamıyorum ki. Neyse şu anda şu daha modern olan kuyulardan birine geldik. Gerçi taşlar çok sağlam değil demişti ama evet harbi değil.
Bizi o taşlar sağlam değil.
Gösteriyorum şimdi.
Yani bu taşla doldurmuşlar. Daha derindi bu.
Daha mı derindi?
Evet, şimdi taşla doldurmuşlar.
Gerçi belli oluyor ha. Bir kısmı da parçalanmış. He. Bu daha modern olandan.
Şuradaki betonla yapılmış.
Hangisi? Yakın mı?
Orada biz yüzmeyi öğrendik hepimiz.
Gözüküyor mu buradan? Ben göremiyorum.
Şurada bak. İstersen gidebilirsin hemen yakın.
Gel gidelim. Bu sefer videoyu kapatmayacağım. Bu arada şu grup halinde geçerken bir şeyler anlatanlara bir şey deniyordu ya.
Rehber mi?
Ha, rehber. Bir şey daha diyorlardı. Evet, rehberimiz selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Kendisi Şırnak'ın İdil ilçesine bağlı.
Doğma büyüme buralardan bir yerler.
Heh. Kırca'nın yerlisi, aynı zamanda buraya gelen benim gibi garibanlara rehberlik ediyor.
<laughs> Şurada mesela bir tane var.
<laughs> Bu arada gözüküyor musun sen?
Onun içine biz balık atmıştık 2-3 tane.
Nerede? Balık atmışsınız sonra.
Aynen. O balıklar çoğaldı çoğaldı sonra su kuruyunca da bitti yani gittiler.
Ha, bahsettiğim o muydu? Su şey öğrendiğiniz.
Ha bu.
O da kuyu o zaman. Sizin burada harbi çok kuyu var ya.
Aynen o da kuyu. Bunların hepsi kuyu tamam. Bunu devlet yaptı. Bu devlet tarafından yapıldı ve bütün köylüler tarafından kullanıldı.
Neden bu kadar çok kuyu yapılmış?
Ama
Ha, bu da devlet tarafından yapılan.
bu daha derin, daha taşla falan. Biz burada yüzmeyi öğrendik mesela. Babamın fotoğrafı var. Bir saniye.
Allah Allah, baban onlar da mı yüzüyordu?
Tabii canım biz yüzmeyi hepimiz burada öğrendik. Şöyle biraz da çok fazla derindi bu yani.
Vallahi.
Bir saniye falan. Şu fotoğrafa bakarsan anlarsın zaten.
Hı. Ama bizim şey Ali amca.
Burası şurada. He babam işte.
Sen Ali amcanın mı olursun?
Evet.
Sen Abdullah demiştin.
Yo.
Tamam, yanlış anlamışım.
<laughs> Çık çık.
Evet. Sen o yüzden bir ara yemekteyken ona baba dedim.
He.
Ben dedim Allah Allah, herhalde ağız alışkanlığı.
Şurada bak her yerde var mesela. Burası da bizim arazi.
Neyse bir iki tane daha göstereyim. Burası size ait değil. Bu arada biz Amar'ı kaybettik.
Burası da bize ait. Ama diğer dayımın yanında. Geçeriz şimdi oraya da.
Tamam, biz de hemen geçeriz. Aha, burada küçük bir kuyu var. Çok küçük.
O çok eski. En eskilerden bir tanesi.
Vallahi.
İlk yapılan bu olabilir hatta.
Siz bu kuyuyu açıyorsunuz. Kendisi su topluyor değil mi sürekli?
E tabii evet.
Tamam. Normalde de eskiden kovayla alıyorlardı.
Kovayla alınıyordu zaten. Sonradan şey çıktı. Bu dinamolar var ya.
Aha.
Onların hortumunu aşağı indiriyoruz. Onun suyla eve götürüyordu.
O direkt çekiyordu. Vallahi en mantıklısı.
Dikkatli ol.
Evet, bu taşlar çok oynuyor. Daha dur, ben bunun dibini göremedim, dur. Görebildiğim bir yere geçeyim. Ha tamam. Şu anda yeterince derin bir tane kuyu buldum.
Şu şekilde. Su var.
Abi mesela bu çok derin, hala su da var istersen. O taş atayım mı içine?
İşte
Zaten burada artık su alınmıyor.
atabilirsin abi. Ben videoyu çekiyorum zaten. Telefonu düşürmezsen zaten. Sen biraz daha uzak dursana. Biraz daha uzak dursana.
Atacak taş yok.
Büyük taş atacağım.
Bunu atarım ya, bir şey olmaz.
Abi yazık ya.
Çok derin değil zaten, çok az su var.
He. O da yeter.
Geçelim diğerlerinin yanına artık.
He, biz gidiyoruz artık. Osman gel.
Burası ağır Osman.
Osman gel. Gelsene. Ha, gel. Evet arkadaşlar. Anadolu'dan Sesler programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs>
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Evet valla isim bulamadım, saçma oldu ama. Arkadaşlar görüşürüz. Bir video da çektim. Hep dağın başına çekecek halim yok. Nerede? Boş ver boş ver. Zaten her yer kuyuymuş. Ben ilk kez görünce bir heyecanlandım. Hadi görüşürüz. Bay bay.